Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşlar bugün bir korku oyunu oynuyoruz. Evin Nun diye bir korku oyunu işte, hemen oynayalım. Vakit kaybetmeden. Bu ne lan? Tebrikler. Neyse okumayak. Oyna. Reklam diye senin. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir araba geçiyor. What? Araba geçti. Araba gidiyor. Orman. Orman mı lan bura? Oo. Bu ses ne? Bu ses ne abi? Oo. Ne yapacağız? Ayvayı yedik. Bir gün. Birinci gün. Burada bir yazılar yazıyor. Ben Johnny'ni Johnny lan ne yazıyor ki? Tam biliyoruz. Ne öğretiyorum? Burada eğilme var. Şimdi biz ne yapacağız? Yatağın altına girme falan var mı diyeceğim. Acaba yatağın... Burası saklanma yeri. Dolap. Tam. Oğlum evin nul korku oyunu ya. Bu ne? Süpürge. Ben süpürgeyi ne yapacağım? Aa, burası saklanma yeri. Bu sese gelecek. Ne zaman gelecek? Gelmedi. O gelmedi nedense. Burada bir şeyler yok. Oo. Değişik yerler. Aa, ben buraya gelmiştim. Buradan gideceğiz. Burada bir yerde o evin nul karar.
Akım bu anahtar ulaşmıyor gibi görünüyor. Lan ne alaka ya? İçecek makinesi. Bak işte bu. Şu evin yolu diyen yaratık. Nerelere geldim ya? Abi bu evin yolu dene. Lan sen nereden çıktın? Reklam diye senin. Arkadaşlar korktum. Bak harbi korktum yemin. Bak. Yemin ederim korktum. Ha kalbim duruyordu korkudan. Oğlum ya buralardan çık direkt. Çık. Ben en son burası kilitli ya. Bak en son şuradaydı, oraya gitmeyeceğim. Bak. Aa, burası kilitli. Benim burayı açmam lazım. Ama nasıl açacağım? Burada ne yazıyor burada? Ya okuyamıyorum. Ya bu ne? Aa, burada bir şey var. Bir şey. Bence bunu bir şeye göre şey yapacağız. Aa, ne yapacağız ki? Yani boss. Şu da oldu. Bir şey olmadı. Buradan gidelim. Kesin bu burada. Bir gelme. Yine öldürdü beni.
Size göster.
Geldi beni yine öldürdü. Bak bir sefer onu yani bu kapıdan ama niye? Çıkış yeri vardı. Oh my god. Yukarıya. Ya bir git, bir git. Vururum tipine. Adam beni kaç kez öldürdü? 100.000 kez. Ne yapıyorsun?
Ağzına vurdum. Şöyle ağzını vurup kırasım geliyor. Şerefsiz. Başlarım senin gibi oyununa. Bir git. Git. Senin reklamına da başlarım. Her şeyine başlarım. Ben ya şu ya. Şu kapıda bok bok açılıyor. Geliyor. Arkamda. Saklan. Saklandım bak. Bak orada bak bak. Hayırdır lan? Görmedi beni. Dur biraz burada kalacağım yoksa. Gitmiştir herhalde. Yok burada burada. Hala burada. Değil mi? Dur biraz burada kalacağım. Gittim mi? Göremiyorum da. Gitti. Şuradan gitti. Dur. Bir dakika. Burada Illuminati işareti var. <coughs> Benim üst kata çıkmam. Yine geliyor. Yine geliyor. Gördü. Gördü. %100 gördü. Gördü ya. Gördün mü? Görmedi herhalde. Biraz burada kalacağım. Görmedi. Kullan. Bak açsam mı? Açar ama ya buradaysa? Dur biraz. Korkuyorum.
Çıkıyorum. Çıktım. Oh my god. Hello. Ya git bir artık ya. Git bir artık ya. Al. Senin gibi oyunu al. Normal korku oyunu yapıyorlar. Bak şuralar. Bak şuradan. Bak. Şuradan sadece üst kata çıkacağım. Bu niye? Geliyor. Nana yedim. Kaç. Kaçtım. Kapı açık. Kaçtım. Abi ben nasıl üst kata çıkacağım? Sen de bir git artık. Git. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben böyle oyununda. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman.